Kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yerli 5G için hızlı adımlarla çalışıyoruz. Bu yıl 13. yapılan Uluslararası Bilgi Güvenlik ve Kriptoloji Konferansı siber güvenliğe ilişkin beyin fırtınası sahne oldu. Bilgi Teknolojisi ve İletişim Kurumu BTK Başkanı Ömer Abdullah Karagözoğlu video konferans yöntemiyle yapılan etkinlikte yaptığı konuşmada yeni tip koronavirüs Covid-19 salgını ile bilgi ve iletişim teknolojilerinin önemi yaşanarak görüldüğünü söyledi. Fiziksel mesafeler artarken teknoloji mesafelerinde kapandığı ifade edilen Karagöz, bugün itibariyle Türkiye'nin fiber altyapısı uzunluğu 413 bin kilometre aştığını, toplam geniş bant internetin abone sayısı da yaklaşık 81 milyon ulaştığı belirtildi. Karagöz'ün geniş bant internet aboneleri 65 milyon mobil, 16 milyon ise sabit geniş bant hizmet alırken geçen 3 aylık dönemde ulaşan yaklaşık 9 milyon terabit toplam trafiğin 7.1 milyon sabit, 1.8 milyon ise mobil aboneler tarafından kullanılmış ve bir yıl önce göre kullanım %50'den fazla artış göstermiştir diye konuştu. Kamu hizmetlerinde sayısal dönüşümünün etkilerini giderek arttırdığı işaret eden Karagözoğlu, güncel verilere göre 700'e yakın kurum ve kuruluşun 5300 civarı hizmetin E-Devlet Kapısı üzerinde kayıt yaptıran 51,5 milyon aşan vatandaş ulaştığı bilgisi verildi. Milli 5G için hızlı adımlarla çalışıyoruz. Karagöz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından başlatan Milli Teknoloji Hamlesi'nin kurumu olarak tüm güçleriyle destek olduklarına dikkat çekerek uçtan uca yerli ve milli 5G hedefimiz doğrultusunda paydaşlarımızla daha da hızlı adımlarla çalışmalarımız devam ediyor ifadelerini kullandı. Siber saldırının gün geçtikçe artmasından değinen Karagöz'ün BTK bünyesindeki USOM ile siber tehdit önlemek amacıyla alarm, uyarı ve duyuru ilişkin faaliyetler yürüttüklerini, kritik durumlarda da yerinde müdahale ekipleriyle olayların kontrol sağlanması önemli bir rol üstlendiği dile getirildi. 4000'den fazla siber güvenlik uzmanı iş başında. Karagöz, Türkiye'nin siber güvenlik sağlamak için ekipleri çalışmak, uygulamak için SM'lere, kurumlara ve kritik altyapı sektörünün kurumuna yönelik olarak USOM'un koordinasyonunda 7/24 saat görevlerinin başında yer alıyor. Teknik seviyede USOM, sektörel SOME'lere ve kurumsal SOME'lere olarak şekillenen siber güvenlik yapılmasında SOME iletişim platformuna kayıtlı 4000'den fazla siber güvenlik uzmanı ülkemizin siber sahasını koruyor bilgisini verdi. Siber güvenlik farklı alanların BTK Akademi ve USOM tarafından 4500 üzerinde kişiye eğitim verdikleri aktaran Karagözoğlu şu değerlendirmede bulundu. Biz ülkemizin gençliğine güveniyoruz. Fırsat verildiğiniz gerekli eğitimleri aldıklarında gençlerimizin büyük başarılara imza atacaklarına inanıyoruz. Bu yolda eğitim ve kapasite geliştirme çalışmalarımız salgın döneminde çevrimiçi ortamlarda devam ediyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı ile yürüttüğümüz 1 milyon yazılımcı projesiyle kamuda ve özel sektörde bilgi teknolojileri alanında kariyer sahibi olmak isteyen vatandaşlarımızın BTK Akademi'nin eğitim portalı üzerinden 13 kategoride 31 eğitimden yararlanarak iş analisti, network uzman, web tasarım uzmanı, siber güvenlik uzmanı, yazılım geliştirme uzmanı ve benzer iş gruplarında istihdam edilmek üzere kendilerini yetiştirebilme imkanı da elde ediliyor. Güvenlik kritik faktör. Covid-19 salgını mücadelede verilen etkili ön müdahalenin oluşturulmasının kritik rol oynadığı görüldüğünü belirten Karagözoğlu, veri paylaşımı ve veriye dayalı analizlerin iyileşme ve direnç oluşturma aşamasından önemli bir rol oynayacağını görüyoruz. Verilerin sağladığı kolaylıklardan faydalanırken burada en önemli husus kişisel verileri korunması ve mahremiyetin sağlanması konusunda gerekli tedbirin alınması olması ve güvenliğin sağlanmasını son yıllar kişisel verinin üzerinde ve paylaşımların altında görüyoruz. Yapay zeka, nesnelerin interneti ve büyük veri analizi gibi veri açısından zengin teknolojinin hızla ortaya çıkmasıyla birlikte güven ekonomilerinin ve toplumların sayısal dönüşümünde güçlü bir şekilde kritik bir faktör olmaya devam ediyor dedi. Kamu ve tüm paylaşımların bilgi ve iletişim teknolojinin gelişmesine destek olurken bilgi gayretini göstermemiz gerektiğini ifade ederken Karagözoğlu bu sürecin içinde yer alan paydaşların aynı dil konuşması büyük önem arz ediyor. Ortak dilin oluşturulması, geliştirilmesi ve yaygınlaştırılması anlamında bir tür etkinlik önemli platformlar olduğunu inanıyorum diye konuştu. Türkiye'nin verisi Türkiye'de kalmalı. Bilgi Güvenlik Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Hamdi Atalay da güvenlik veri paylaşımı ve verinin uluslararası dolaşımında güvenli kullanılabilmesi önem taşıdığı vurguladı. Atalay, Türkiye'nin verisi Türkiye'de kalmalı. Veriler artık tüm ülkelerin ve kurumların altın değerindeki hizmetten hazinelerindendir. Bunların kıymeti bilinmeli, bunların yararlanmalı ve bunlar korunmalıdır ifadeleri kullandı. Veri merkezinin gelişip bünyesine için veri merkezlerinin bazı ve iş alanının teşvik edilmesi gerektiğini dile getiren Atalay, altyapının iyileştirilmesinde de önem taşıdığı kaydedildi. Bir takip videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.